Evet arkadaşlar, Tonguç Akademi'ye hoş geldiniz. Bu sene dördüncü sınıf fen bilgisi dersinde yine birlikte olacağız. Geçen sene ilk defa fen bilgisi dersini birlikte görmüştük. Şimdi bu sene bu konuların üzerine biraz daha ayrıntılı bilgilerle fen bilgisi dersini birlikte işleyeceğiz. Bakalım bu sene fen bilgisi dersinde neler öğreneceğiz? Evet, birinci ünitemiz dünyamızın hareketleri, kayaçlar. Kayaçlar nasıl oluşur? Nasıl meydana gelir? Hangi süreçlerden geçerler? Fosil, hiçbir fosil duydunuz mu? Gördünüz mü resmini? Şimdi biz bu fosillerin hangi süreçlerde meydana, gel- meydana geldiğini öğreneceğiz. Birlikte bu süreçleri inceleyeceğiz bu sene birinci ünitemizde. Ve madenler, ülkemizde hangi madenler var? Nasıl çıkarılıyor? Ne işe yarar? Nerelerde kullanılır? Bunların hepsini bu sene fen bilgisi birinci ünitemizde işleyeceğiz. Evet, ikinci ünitemiz besinler. Bizim en çok aldığımız gıdalar, karbonhidratlar, yağlar, proteinler ve mineraller. Bunların hepsini ve daha fazlasını bu sene besin içerikleri ve canlılar konumuzda işleyeceğiz mutlaka. Ve tabii ki besin ve içeriklerini öğrendikten sonra nasıl dengeli beslenmeliyiz? Ne yersek bize yararı olur, ne yersek zararı olur. Zararlı besinlerden nasıl uzak durmalıyız? Bunların hepsini bu sene dengeli beslenme konusunda birlikte işleyeceğiz. Tabii ki çok tehlikeli olduğunu bildiğimiz alkol ve sigaranın insan vücudu üzerindeki etkileri ve bunlara karşı nasıl uzak durmalıyız, nasıl korumalıyız kendimizi, bunları da bu sene fen bilimleri dersinde birlikte işleyeceğiz. Evet, üçüncü ünitemiz kuvvet konusunu daha önce işlemiştik hep birlikte. Şimdi kuvvetin cisimler üzerindeki etkisi, yani itme, çekme, yer değiştirme, yön değiştirme, hareket özelliği katma, durdurma, bütün bunların hepsini bu sene kuvvetin cisimler üzerindeki etkisini işlerken öğreneceğiz. Ve mıknatıs. Daha önce mutlaka mıknatıs göreniniz, duyanınız vardır. Mıknatısı ve özelliklerini inceleyeceğiz bu sene birlikte. Hangi cisimleri çeker, hangilerini çekmez? Mıknatıs nasıl bir yapıdan oluşuyor? Mıknatısın çeşitleri nelerdir? Bunların hepsini inceleyeceğiz bu sene. Mıknatısın kullanım alanları ilginizi çekeceğinin çok merakla dinleyeceğinizi düşündüğüm bir konu olacak. Çünkü mıknatısı birçok şeyde kullanıyoruz biz. Aslında fark etmeden kullanıyoruz. Evimizde, okulumuzda, günlük hayatımızda birçok şeyin içinde mıknatıs parçaları var. İşte biz bu sene bunları öğreneceğiz. Bir de mıknatısın hiç duymadığımız, belki de daha önce aklınıza gelmeyen bir kullanım alanından bahsedeceğiz. Maglev treni. Çok ilginizi çekeceğinden eminim.
Evet, dördüncü ünitemizde madde konusuna geçeceğiz. Tabii ki maddeyi niteleyen özellikler, maddenin özellikleri, kendi içerisindeki özellikleri neler? Bunların hepsini bu sene birlikte göreceğiz. Ve maddenin ölçülebilir özellikleri, yani dışarıdan fark ettiğimiz, anlayabildiğimiz, beş duyu organımızda kontrol edebildiğimiz özelliklerinden bahsedeceğiz. Daha sonra maddenin katı, sıvı ve gaz halinden bahsedeceğiz sizinle birlikte. Ve tabii bu hallere nasıl dönüşüyor, hangi işlemlerden geçiyor, bunların hepsini birlikte göreceğiz. Maddenin ısı etkisiyle değişimi nasıl oluyor? Yani ısınırken nasıl bir değişime uğruyor, soğurken nasıl bir değişime uğruyor? Bunları öğreneceğiz ve madde, saf madde ve karışım olmak üzere iki başlık altında maddenin ayrıntılarını işleyeceğiz. Hangi maddeleri karıştırırsam karışım olur ve bu karışımlar nasıl ayrılır? Hangi yöntemleri kullanırım? Hangi yöntemlerden yararlanırım? Hangi tekniklere başvururum? Bunların hepsini dördüncü ünitemiz madde konusunda işleyeceğiz. Tabii ayrıca mıknatısla ilgili mıknatıs neleri çeker ve neleri çekmez konusunu işleyeceğiz sizinle mutlaka. Ayrıntılarını bu sene birlikte videolarımızda işleyeceğiz. Beşinci ünitemiz aydınlatma, ses, ışık konusu çocuklar. Şimdi aydınlatma araçları geçmişten günümüze belli bir evrim geçirerek gelmiştir. Ve tabii bu geçirdiği teknolojik evrimlerin süreçlerini inceleyeceğiz. Önce ateş bulundu, sonra meşaleye dönüştü, daha sonra kandil denilen bir aydınlatma aracı haline getirildi. Daha sonra günümüzde belki de daha çok görmüş olduğumuz mum haline getirildi. Tabii bunun devamında daha teknolojik ürünlere geçildi ve biz bu süreci ve ayrıntılarını bu sene dördüncü sınıf fen bilimleri dersinde birlikte işleyeceğiz. Aydınlatma bizim için neden önemli? Aydınlatma olmazsa ne olur? Ve gelecekte aydınlatma konusunu işleyeceğiz. Nasıl bir gelecek bizi bekliyor? Nasıl bir teknoloji bizi bekliyor? Teknolojiyle birlikte aydınlatma araçlarında ne gibi değişimler olacak? Bunları öngörebilecek miyiz? Bunların hepsini birlikte bu sene işleyeceğiz. Uygun aydınlatma. Çok duymuşsunuzdur. Işığı çok açma ya da onun sesini biraz kıs. Bunlar uygun aydınlatma ve ses kirliliği konusunda işleyeceğimiz konular. Bir şeyin fazlası zarar. Biz de bir ortamı aydınlatmak için ne derece ışık kullanmamız gerekiyor? Bunu öğreneceğiz uygun aydınlatma konusunda. Tabii ki fazlası olduğu zaman ne oluyor? Işık kirliliği oluyor ve bu ışık kirliliği hem çevremizde hem gözlerimizde hem bize zarar veriyor. Bunu ve bundan koruma yöntemlerini, yani ışık kirliliğini ve ışık kirliliğinden koruma yöntemlerini ve bunun için neler yapmalıyız? Bu gereklilikler nelerdir? Bunların hepsini bu sene göreceğiz. Bir de ses teknolojilerimiz var. Aydınlatma teknolojisi gibi ses teknolojisi de geçmişten günümüze kadar gelen bir teknoloji aleti. Örneğin telefon şu anda bildiğimiz telefon haliyle icat edilmedi biliyorsunuz. En başta Graham Bell çok daha büyük yapılı bir telefonu icat etti. Daha sonra bu dönemsel aşamalarda çeşitli çalışmalarla günümüzde elimizde kullandığımız o küçük cep telefonlarına kadar geldi ve biz de bu gelişimin nasıl ilerlediğini bu sene ayrıntılı olarak göreceğiz. Son olarak bu, bu ünitede göreceğimiz bir ses kirliliği konumuz var. Tabii ki nasıl ışığın fazlası zararsa sesin de fazlası zarar ve kirlilik oluşturuyor. Biz bu ses kirliliğini nasıl engelleyebiliriz? Önce kendimiz ve sonra çevremizden başlayarak bunu önlemek için neler yapmalıyız? Bununla ilgili bütün ayrıntıları da ses kirliliği başlığı altında işleyeceğiz. Altıncı ünitemiz bilinçli tüketim ve geri dönüşüm. Eminim evlerimizde tasarruf yapmayı hepimiz biliyoruzdur ve elimizden geleni yapıyoruzdur. Özellikle bu süreçte evlerimizde suyu nasıl tasarruflu bir şekilde kullanmamız gerektiğini ve evimize nasıl katkı sağlamamız gerektiğini öğrenmiş olduk. Bu konuyu daha ayrıntılı olarak işleyeceğiz ve geri dönüşüm. Evde, okulda, sokakta özellikle çöplerimizi geri dönüşüme neden atmalıyız? Bu ne işe yarıyor ve geri dönüşüm nasıl bir süreç içerisinde işliyor? Bunların hepsini bu sene geri dönüşüm konusunda birlikte işleyeceğiz. Dönemin sonunda son işleyeceğimiz konumuz basit elektrik devresi. Bu konuyu sadece işlemeyeceğiz. Bu konuyu aynı zamanda yaşayacağız çocuklar. Nasıl yaşayacağız? Biz bu konuda anlatılan deneyi kendimiz uygulayacağız. Konunun sonunda dersi öğrendiğimizde hepimiz birer basit elektrik devresi yapıyor olacağız. Ampul, pil ve anahtar ile kablolardan oluşan basit bir elektrik devresi nasıl yapılır, nasıl hazırlanır ve nasıl çalıştırılır, bunu bu sene birlikte öğreneceğiz. Tabii bunları işlerken mutlaka konularımızdan sonra sorular çözüyoruz ya da anlamadığımız yerleri tekrar etmek için bir kaynak arıyoruz. Tonguç'un bu seneki iki bin yirmi müfredata uygun kitabını bu konuda kullanabiliriz. Çünkü içinde hem e, fen bilimleri dahil olmak üzere bütün derslerimizin hem konu anlatımları hem de soruları var. E, konuları pekiştirmek amacıyla mutlaka soru çözmeyi de unutmuyoruz. Evet çocuklar, bugün sadece bu sene neler işleyeceğimizden bahsettik. Bu konuların tümünü ve ayrıntılarını çok eğlenceli bir şekilde sene içinde işleyeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.